Ben Sasura Jonex. Arkadaşlar bugün 2 ve 2, 4 şey atacağım. Şöyle ilk dişim alırdık zaten. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sen şöyle Sasura Jonex'in böyle bir güzel maliyi çek bakayım. Olmadı. Oyun müziğini kıs. Aa. Aa, sen bir. Sen de ikiydi. Güzel. Ben şöyle Sasura Jonex bombayı 10.000K like. Aynen. Ne yapayım, adam güzel tuttu. Beni yaksana. Oo, sıkıntı bu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ID'nizi verin ve isminizi verin, birlikte oynayalım. Helal. Arkadaşlar bence arkadaşlarınızla oynayın. Ben çünkü arkadaşımla geldim. Oo, canım yok ki. Ben dur lan şöyle bakayım. Aynen. Evet, benim adım evet oynadı. Bu şekilde atacağız 2 ve 1. Yok la, terk et. Herkese bir sıkıntı olmaz. Bu. Of, canım yok.
Arkadaşlar eğer bu videoma 10K like gelir ya 10 like gelirse hassasiyetimi vereceğim. Alırsın ya, alırsın. Alırsın. Uzaktan desteği verdim. Bak bakayım bana ya. Göster bakayım, sen göster. Önümdeki. Uzaylı. Kör ol. Oğlum bunlar bot mu lan? Ya bot değil ki, bunlar güzel oynuyor da. Benim adam çok hata. Ananı çok seviyorum da. Küfür etme. Küfür etmeyeceğim. Oğlum bari onu vursaydım. Aa, HSS var ya. Alırsın HS. Helal. HSS var. Nerede lan? Alırsın lan. Adamsın. Gelsene. Hayır. Hayır. Kaskım yok. Kaskım yoktu ya. Aha. Neyse. Tek 6x. Bu adam sanki hile gibi kullanıyordu. Benim vurduğum hasar ama.
Canı var sikeyim ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek ES'ydi. Evet. Arkadaşlar bir gün Nasrettin Hoca'ya ne sordum biliyor musun? Nasrettin Hoca PUBG oynuyor mu? O da dedi ki evet. Dedim ki ver ID'ni ve VS'ye gel. O da hemen kabul ettiği için onu böyle yatırıp lop güm lop güm yaptım. Arkadaşlar öyle bir şey yoktu. Nasıl yani? Oğlum sen mal mı bu? Allah Allah. Sen bana ne yapacağım? Güzelliği. Mermi yemeyeceğim ne içimden dedim. Mermi yedim. Oo, korktum lan. Hı. Arkadaşlar 10 like gelirse vallahi hassasiyetim vereceğim. Bu arada arkadaşlar ha, kaldır beni. Mesik tamam. Bir dakika. Adam şimdi bir bomba, o bomba dedim hakikaten de tuttu. Hay. Ay ağzımı ya. Ben niye konuşuyorum? Ben konuşmuyorum. Ay neydi? Her çatı restoran düşecek dersin düşer. Of. Arkadaşlar gördünüz mü? O ne yağlıydı ama. Gel lan face to face, face to face. Abicim bir dur. Göklerde karken o yat aşağı yalıyorsun. Ya. Sen şöyle Adıyaman molisini bir tut bakayım. Ya oğlum oraya geçince bomba mı yemeyeceksin? Bu ne biçim şey? Abi olmadı. Güm olmaz. Gum gum. Oğlum bunlar birbirini yakıyor lan. Oğlum alırsın. Hadi al al şunu.
Oğlum benim adam. Allah cinsel var. Arkadaşlar o neydi? Gördünüz mü? O ne biçim açıydı lan? Allah bana veren Allah razı olsun. Göster bakayım. Bam. Adam tam oraya gitmiş. Oğlum bak Adıyaman çiğ köftesi yedim. Çok gaza geldim. Bak. What the fuck? Sen ne diyorsun oğlum? Bak şuraya Spider-Man gibi çıkmış. Beni bekliyor lan bildiğin. Oğlum bak beni sinir ettirmeyin. Ya lan Menes. Ama bak vallahi küfür edeceğim. Ciddi küfür. Arkadaşlar ben neyim? Biz neyiz oğlum? Aferin Adıyaman çiğ köftesi. Çok severim seni. Alelelele. Ve bum de ne bumu adam. Ah. Dur lan kendimize yapacağız şimdi. Oğlum gir face to face diyorum. Başka da bir şey. Ya daha face to face diyorum başka. Ama oluşum. Sen yakıcı mı? Ehe, takımı. Aa, burada Adıyaman. Adıyaman. Ya Adıyaman ne yapıyorsun lan? Çiğ köfte yiyeceğiz daha. Allah bot bu benim adam. Oha oğlum. MS mi çıktı? MS mi bana girdi? Ben mi MS'e girdim? MS ha, MS'in. Çocuk izlerse yanlış anlar. Sen şöyle Sasura Jonex'in özel bir çiğ köftesini yediğin gibi bom bom ne ya bom diyorum, bom bom bom. Ama oğlum teke tek. Oo, bir tane mi? Ama mal mısın, hala ne sıkıyorsun lan sen? Ha? Bak Adıyaman adamı ettim. Oğlum hadi ya.
Ama sen öyle bir balık kokuyor ki. Ya dal ya. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Teşekkür ederim. Pardon. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.